Adım Yılmaz, yıllar önce başıma gelen bir olayı anlatacağım. O yıl radikal bir karar alıp üniversiteyi üçüncü sınıfta bıraktım. Okumak için bir nedenim de yoktu zaten. Ailem zengindi. Dersler ve hocalar beni aşırı yoruyordu. Psikolojik olarak da iyi durumda değildim. Bu tarz durumlarda yarım kalan psikolojimi alt üst ettiği için stres yüzünden bir kez intihara kalkıştım. Hastanede annem, babam ve akrabalarım başımda beklerken gözlerimi açtım. Taburcu olduğum günün akşamı ailemle konuşup aklımdaki düşünceleri anlattım. Ne kadar istemedikleri yüzlerinden okunsa da ne söylersem söyleyeyim kabul ettiler. Kendime bir çanta, çok kaliteli bir power bank, bir telefon ve kamp malzemeleri aldım. Sırtıma yüklenip yola çıktım. Ailemin benden tek isteği, sürekli haberleşip yerimi durumumu onlara bildirmemdi. Onlar arabayla git dese de benim istediğim bu değildi. Tatile çıkmıyordum sonuçta. İlk otostopumda Balıkesir'e giden, tanıdığım bir arkadaş durdu. Adı Okan'dı sanırım, pek hatırlamıyorum. Yol boyunca sohbet ettik. O kendinden bir şeyler anlattı, ben kendimden bir şeyler anlattım. Yaptığım yolculuğun bana iyi geleceğini ve aldığım kararın doğru olduğunu söyledi. İlk başta bu duruma teselli gibi baktım. Balıkesir'de inince birkaç saat yine otostop çektim. Aydın Kuşadası'na mal götüren bir abi durdu. Beş saat kadar sohbet ettik ve vardık. Aslında ilk arabaya bindiğimden beri aklımda şu soru vardı. Bindiğim arabadaki insanlarla ne konuşacağım? Ama konu konuyu yaşanmışlıkları açtıkça zamanın nasıl geçtiğini anlamıyorsun. Ne kadar reddetsem de bana yemek ısmarladı. İnternette bulduğum bir lokasyona kamp kurmak için yürümeye başladım. Hava kararmadan çadırımı kurmam lazımdı. Aslında çadırlık bir hava yoktu. Yazın sıcak ve serin gecesinde dışarıda yatabilirdim. Börtü böcekten korktuğum için kurmak istiyordum. Denize yakın bir noktaya kadar gittim. Çadırı kurmak zamanımı aldı. Etrafta benim gibi kamp yapan bir çiftin yardımıyla kurdum. Onlara teşekkür edip denize girdim. Ateş yakıp yanımda getirdiğim içecekleri içmeye başladım. Dalgaların vurduğu o güzel ses terapi gibi geliyordu. Yanımdaki çiftin birbirine samimi şekilde sarıldığını görmem psikolojimin neden bozulduğunu hatırlattı. Bana söz veren okulumuz bittiğinde evleneceğiz dediğim kızdı. Ama o başka biriyle, daha okulu bitirmeden okulu bırakıp onunla evlendi. Neden beni bırakmıştı bilmiyorum. Onu çok seviyordum. Maddi durumumda çoğu insandan iyiydi. Evlendiği çocuğun benim kadar durumu da yoktu. Ne kadar durumu umursamamaya çalışsam da bir türlü atlatamadım. Gece saat ilerledikçe uyku bastırdı. Çadıra girip yattım. Sabah kahvaltımı yapıp yola çıktım. Birkaç otostopla köy köy gezdim.
Ana yola çıkıp sıradaki durağım için yolda beklemeye başladım. İzmir'e giden bir aile durdu. Arabalarına beni aldıkları zaman konforları azalacak da olsa sıkış tepiş aldılar. Onları rahatsız ettiğimi düşünerek gidiyordum. Ama onlar bir an neşesini kaybetmeden benimle konuşuyorlardı. Her denk geldiğim insanın beni desteklediği gibi onlar da bu fikrimin iyi olduğunu söylediler. Kendi köylerine kadar gittim. Israrlarıyla bir gece onlara misafir oldum. Çevremde daha önce böyle bir aile yapısı görmemiştim. Babamla ya da annemle hiç böyle samimi, rahat konuştuğumu hatırlamıyorum. Kıskanmıştım doğrusu. İnternetten bölgenin güzel yerinin konumunu arayıp oraya doğru yola çıktım. Bindiğim araçlarda bölgeler hakkında efsaneler ve tarihi duymak beni şaşırtıyordu. Her yerde geçmişte yaşanmış bir olay vardı. Her bölgenin kendi efsanesi var, iyi ya da kötü. Her şey şu ana kadar iyi gidiyor olsa da İzmir'de bu işler değişecekti. Bindiğim araç beni yol ayrımında bıraktı. Köye giden bir ailenin aracındaydım. Gittikleri yerde evlerin pek olmadığını, görülecek ya da gezilecek yerler olmadığını demeleri üzerine, onların köyüne sapan yolda inmek istedim. Yol boyu yürüyüp otostop çekmekti amacım. Ama bir türlü bu yola gelen yoktu. Telefon bazen çekiyor, bazen de çekmiyordu. İnişli çıkışlı yolu vardı. Saatlerce yürüdükten sonra pişmanlık gelmeye başladı. Bu yola saparak hatamı yapmıştım. Keşke inmeden sorsaydım. En yakın köy ya da yerleşim alanı nerede diye. Hava iki saate kararacaktı ama ben bir türlü nereye gitmeliyim bilmiyordum. Geri dönsem bir yere varamayacaktım. İleri gidiyordum ama ne bir tabela ne de bir yapı görüyordum. Yüksek bir yere çıkıp ileriye bakmak istedim. Ve öyle de yaptım. Uzakta çatılar görünüyordu ama çok uzaktı. Yoldan bir araba geçer, umuduyla yola inip o yöne doğru yürümeye başladım. Ama o kadar yoruldum ki çadırı bile kuracak gibi hissetmiyordum kendimi. Suyum da bitmek üzereydi. Ormanın iç kesimlerine gidip su akan bir yer bulayım diye ormana saptım. Yavaş yavaş hava kararmaya başladı. Benim korkularım başladı. Etraftan hayvan sesleri geliyordu. İçimden domuz falan çıkarsa ne yaparım diye kafayı yiyordum. Telefonun ışığını yakıp bir de müzik açtım. Kafamı dağıtmak istiyordum. Çünkü düşündükçe kendimi korkutuyordum. En sonunda tahtadan yapılma bir kulübe gördüm. Hevesle yardım istemek için oraya koştum. Ama ön tarafına geçtiğimde hayallerim yıkıldı. Terk edilmiş, yıkılmaya yüz tutmuş bir evdi. Çadır kurmak yerine içine girip tulumla yatmaya karar verdim. Zaten bu karanlıkta çadır kuracak dermanım kalmamıştı. Kulübenin içine önce taş atıp içinde herhangi bir hayvan var mı diye kontrol ettim.
Işık tutup içeri baktım. Eşyalarımı koyup ön tarafa ateş yaktım. Kulağıma gelen hışırtı seslerinden sonra dikkatimi o yöne yönelttim. Su sesi geliyordu. Şansıma çok yakında ufak bir su yolu buldum. Kana kana içtim. Arıtılmış sudan on kat daha lezzetliydi. Şişemi doldurup geri döndüm. Ateşi besleyecek dal toplayıp ateşi harladım. Aslında bu kadar sessiz ve güzel olması içimde şüphe oluşturmuştu ama bir fikrim yoktu. Uykum geldiğinde kapıyı kapatıp arkasını sağlamlaştırıp tuluma girip uyumaya çalışmaya başladım. Yine her zamanki gibi geçmişi geleceği düşünüyordum. Etraftan çıtırtı sesleri geliyordu ama yorgunluktan pek de umursamıyordum. Hayvandır. Zaten en yakın yer bayağı uzak diye düşündüm. O şekilde de yattım. Uyur uyumaz gözlerimi rüyamda açtım. Çünkü o kadar hızlı geçiş yapmıştım ki rüya olduğunu biliyordum. Bulunduğum kulübedeydim. Önümde sağlam güzel bir masa vardı. Tavanda gaz yağı lambası vardı. Dışarıdan takırtı sesi geliyordu. Ayağa kalkıp dışarı çıktım. Şalvarlı, başörtülü bir kadın önündeki kazanı karıştırıyordu. Sanırım yemek yapıyor deyip yanına gittim. Teyze, ne güzel kokuyor, et mi pişiriyorsun dedim. Evet, kemik kaynatıyorum dedi. Ben biraz açım, yiyebilir miyim dedim. Hayır olmaz, bu onların yemeği. Ben sana başka yemek veririm dedi. Onlar kim teyze, çocuklarım falan mı? Hayır ama sayılır dedi. Biz konuşurken ormandan adam sesleri gelmeye başladı. Kadın bir hışımla kulübeye girip kapıyı kapattı. Ellerinde ateşler olan üç tane adam gözüktü. Onlar beni görmüyor gibiydi. Birisi yemek pişen kaba tekmeyi vurup devirdi. Ellerinde sopa vardı. Belli ki kadına saldıracaklardı. Biri bağırmaya başladı. Karımı sen öldürdün diye evin kapısına dayanıp kapıya tekme atmaya başladılar. Gidip durdurmayı denedim ama onlara dokunamıyordum. Arkamdan bir ses geldi. Sen onlara dokunamazsın. Bunlar o gün yaşananlar dedi. Arkama dönüp baktığımda kimse yoktu. Kapı kırıldığında kadın ne kadar dirense de dışarı çıkarıp sopalarla dövmeye başladılar. Adamların arkasında kulaklarına fısıldayan suretler vardı. Ama sadece kafa olarak görüyordum. Kadının çırpınışı ve sesine dayanamayıp arkama döndüm. En son bir böğürme sesi geldi. Sonra kadının sesi kesildi. Adamlardan birisi, "Kadın öldü, ne yapacağız?" dedi. İkisi kollarından birisi, ayağından tutup benim su içtiğim yöne doğru yürümeye başladılar. Suyun bittiği noktada kuyu gibi bir yer vardı. Oradaki iple ayaklarından bağlayıp aşağıya attılar. Suda çırpınma sesi geldi. Aralarında, daha ölmemiş lanet karı deyip çırpınma seslerinin bitmesini beklemeye başladılar. Gidip ipi tuttum ama bir türlü yukarı çekmeyi başaramadım. Kuyunun başında biraz ağladıktan sonra kulübeye geri döndüm. Ben ne yaşıyorum diye düşünmeye başladım.
O esnada kapıdan birisi girdi. Otuzlu yaşlarında birine benziyordu. Yakama yapışıp bize yardım et diye beni sallamaya başladı. Rüyamın içinde öldüm sanarken, gerçek dünyada gözlerimi açtım. Açarken sallandığımı görmek rüyadan ne kadar etkilendiğimi ortaya serdi. Alel acele toplanıp buradan gitmeliyim diye düşündüm. Aklımda iki soru vardı. İlki, acaba su aldığım yerin aşağısına gitmeli miydim? İkincisi, gitmezsem ne olur? Eşyalarımı topladıktan sonra kaçarcasına yola gitmeye başladım. İçime bir sıkıntı çöktü. Tarifsiz bir şekilde bana baskı yapıyordu. Stresten böbreklerime ağrı girdi. Olduğum yere çökmek zorunda kaldım. Beş dakika oturup tamam döneceğim diye düşündüğümde ağrı geçti. O an anladım. Bir şeyler ters gidiyordu. Rüyamda gördüklerimin bir sırrı vardı. Ayağa kalktığım esnada traktör sesi duydum. Yavaş yavaş yoldan geçiyordu. Ayağa kalkıp koşmayı denedim. Ama başıma öyle bir ağrı girdi ki gözlerim sulandı. Etrafı bulanık görmeye başladım. Bir anda nefesim kesildi. Gözlerimi açtığımda karşımda benim yaşıtlarımda güzel bir kız vardı. O kadar güzeldi ki resmen o güzel beyaz teni parlıyordu. Mavi gözlerinden alamıyordum gözlerimi. Elimden tutup ayağa kaldırdı. Geldiği yönü işaret etti ve yardım et dedi. Gözümü açtığımda başımda köylü bir amca vardı. Delikanlı uyan, iyi misin? Ne arıyorsun burada? Kimsin? Kimlerdensin? İyiyim de sanırım bayılmışım. Ben burada yaşamıyorum, kamp yapıyorum. Dün yolumu kaybettim, şu aşağıdaki kulübede kaldım. Beni süzdükten sonra belli buralardan olmadığın oğlum. Buralar eskiden canlıydı. Şimdi bu çevrede kimseyi bulamazsın. Şu ileride bir köy var. O da terk edilmiş vaziyette. Sadece büyük bir ağacın altında bir çeşme var. Onun dışında elektriği de yok, suyu da. İstersen gel, köyüme kadar götüreyim. Oradan tekrar dönerim ben dedi. Tamam demek istediğim esnada başıma bir ağrı girdi. Sanırım buradan yardım etmeden gitmemi istemiyorlardı. Amca, sen bana en yakın yerleşim yeri nerede, tarif eder misin? Ne kadar uzakta dedim. Tüm bilgileri aldıktan sonra o traktörle ben kulübeye geri döndüm. En yakın yer on kilometre uzaktaydı. Dönüp eşyalarımı kulübeye koydum. Karnım iyice acıkmış vaziyette düşünmeye başladım. Eğer oraya gidip beklemediğim bir durumla karşılaşırsam ne yapacağım diye.
Halsizim ve aç karna koşacak dermanım kalmamıştı. Çantamı açtığımda pek bir erzağımın kalmadığını görünce acele etmem gerektiğine karar verdim. Hemen ateş yakıp başına oturdum. Yemeğimi ısıtıp yemeye başladım. Az ilerinde duran ağacın dibinde siyah yılanı görünce korkup yemeğimi yere düşürdüm. Yılan öylece bana bakıyordu. Gözlerimi ovuşturup bir daha baktım. Sanki bana bir şeyler anlatmak istiyorcasına öylece duruyordu. Acele etmeliyim deyip hemen suyun aktığı yere gittim. Az ileride etrafı taşlarla çevrili yeri gördüm. Rüyamdakinden biraz farklı olsa da burası orasıydı. İp de oradaydı. Yavaş adımlarla oraya yürüdüm. İçine bakmadan ipi çekmeye başladım. Çektiğim ipten bir parça suya şap diye düştü. İpin ucu yaklaşmaya başlayınca içimde büyük bir korku oluştu. Ben ne yapıyorum diye ipi bırakmaya karar verdim. Sanki birisi elimi elledi. Bu işaret olmalı dedim, ipi çektim. Gördüğüm manzara karşısında sırt üstü yere düştüm. Rüyamda gördüğüm kadının kıyafetleriyle beraber kemiklerini çekmiştim. Kafamı birkaç kere yere vurup bağırdım. Neden bunlar başıma geliyor diye bağırdım. Sırtımı ağaca yaslayıp yarım saat kadar öylece o kemiklere baktım. Bedeninin üstünde kafa kemiği yoktu. Sanırım ben ipi çekerken suya düşen şey oydu. Kendimi teselli ettikten sonra ipi o kadının kemiklerinden çözdüm. Kovayı bağlayıp kuyunun içine baktım. Dibi karanlıktan gözükmüyordu. Feneri açıp tuttuğumda orada gözüküyordu. Birkaç kere kustuktan sonra kovayı sarkıtıp kafayı da çıkardım. Artık ne yapmalıyım diye düşünmeye başladım. Telefon bu bölgede çekmiyordu. Jandarmaya haber vermek istiyordum. Ben bunları düşünürken bir de bu işi benden bilmezler mi diye geçirdim aklımdan. Gerçekten ya bu işi benden bilirlerse ne yapardım? İyilik yapmaya çalışırken başıma gereksiz bir bela alacaktım. Akşam olmasını bekleyip benden yardım isteyenlerin yine rüyama gelmesini beklesem artık kafam kaldıracak gibi değildi. Hem onlar da kimdi? Beni bu kadar nasıl etkiliyordu? Son bir karar alıp kulübenin önüne mezar olacak şekilde derin olmayan bir yeri kazdım. Kadını oraya gömdüm. Artık ellerim ve ayaklarım titriyordu. Burayı terk edecek zaman da geçmişti. Akşamın karanlığında böyle bir yerde yürümek istemiyordum. İki öğün kadar yemeğim kalmıştı. Bir öğününü akşam, diğerini de zorda kaldığımda yiyecektim. Etraftan odun toplayıp akşamı geçirmek için hazırlandım. Hava kararmaya yakın yemeğimi yiyip, eskiden dert ettiğim şeylerin o kadar dert edilecek şeyler olmadığına inandım. Sanki karakterim bir anda değişmişti. Saat ona doğru, powerbank'teki şarjım da bitti. Sadece telefonumun dolu olduğu bataryası kalmıştı. Tasarruf moduna alıp cebime koydum. İleride lazım olursa mağduriyet yaşamak istemiyordum.
Böyle dağ başı bir yerde ihtiyacım olduğunda kullanamamak kötü olurdu. Ateşi son kez hazırlayıp uykumun gelmesini beklemeye başladım. Ne kadar zaman geçti bilmiyorum ama ateşin ulaşamadığı noktada, karanlığın içinde, içinden simsiyah, insan gibi silüetler görmeye başladım. Tamam artık, delirmeye başladım. Beynin sana oyun oynuyor dedim kendi kendime. Sayıları artmaya başladıkça ne yapacağımı şaşırdım. Kaçsam nereye kaçacaktım? Kaderime teslim oldum. Onlara doğru bağırdım. Yeter, benden uzak durun. Korkuyorum. Buraya kötü niyetle gelmedim. Beni rahat bırakın dedim ve hıçkıra hıçkıra ağlamaya başladım. Ellerimle gözümü sildim. Tekrar baktığımda bir tanesi hariç tüm gölgeler kaybolmuştu. O da yavaş yavaş yaklaşmaya başladı. Arkamdaki ağaca sırtımı yaslayıp hayatımın gözlerimin önünden geçmesini izledim. Mavi gözleri görünce o kız olduğunu düşündüm. Ateşin ışığına geldikçe tamam bu o dedim ama iyice yaklaştıkça ateşin onun bedeninden geçtiğini görmek son kalan umudumu da söndürdü. Yüzüne baktığımda iki tane yüz görüyordum. Birisi benimle konuştuğu yüzü, diğeri de bu güzelliğin tam tersi derecede korkunç bir yüzdü. Bir anlık hızla gelip gözlerimi kapattı. Konuşuyordu ama kulaklarıma değil, zihnime. Beni görmek, burada bu şekilde görmek sana eziyet olur. Bana bakma, arkana geçiyorum. Gözlerini o vakitte açarsın. Arkama geçtiğini hissettikten sonra gözlerimi açtım. Sizden çok korkuyorum. Buradan ilk fırsatta gideceğim, bana zarar vermezsiniz değil mi? Dedim. Çatallı bir ses tonuyla konuşmaya başladı. Sesini kulaklarımla duyuyordum. Amacımız sana zarar vermek değil. Sayende bir borcu ödedik. Artık sen de biz de özgürüz. Ben ve kabilem bir daha sana gözükmeyeceğiz. Yaptığın şey için sana minnettarız. Gitmeden önce kulübede yerde duran halıyı kaldır. Altında kapak göreceksin. Onu aç, içindeki defteri al dedi. Bir süre bekledikten sonra bir daha ses duymadım o gece. Kalkıp tulumuma girip uyudum. Gerçekten de ne ses ne de rüya gördüm. Mışıl mışıl uyudum. Uyandığımda öğlen olmuştu neredeyse. Kapıyı açtığımda kapının önünde ölü tavşanla karşılaştım. İlk başta anlamamıştım. Ama sonradan düşündüğümde bunun onlardan hediye olduğunu anladım. Tüm eşyalarımı toplayıp tavşanı temizleyip pişirdim. Et yiyince enerjim biraz da olsa eski haline geldi. Kulübenin içindeki halıyı kaldırdığımda zemindeki kapağı gördüm. Sanırım dünkü her şey gerçekti. Açtığımda üç tane kitap, bir de defter vardı. Onları da çantama koyup yola doğru yürümeye başladım. Yolda giderken bana kitapları söyledi mi, söylemedi mi diye ikilemde kaldım.
Ama uzun bir yol yürüdüğüm için geriye dönmek istemiyordum. Adamın söylediği köye geldiğimde çeşmeyi bulup sağındaki yoldan devam ettim. Tarif ettiği şekilde o köyü görünce sevinçle oraya sapan yola koşup köye gitmeye başladım. Arkamdan gelen araba sesiyle yolun ortasına geçtim. Nefes nefese kalmıştım, eski püskü bir arabaydı. Adam arabanın arkasına odunları doldurmuş gidiyordu. Önümde durup, hop kafayı mı yedin, yol mu kesiyorsun dedi, kızgın bir tonla. Amca, dur sakin ol, zaten canım burnumda. Ne olur bana yardım et, köye kadar götür beni, hem sana para da veririm dedim. Paniğimi ve endişemi görünce sakin bir tonla, gel bakalım senin bir derdin var belli deyip arabasına bindirdi. Yolda para pul istemem, sen anlat bu yaptığının anlamı ne dedi. Amca, şu ileride harabe bir köy var. Onun ilerisinde ormanlık yerde kalmak zorunda kaldım. Şansıma kulübe denk geldi, iki gün orada kaldım dedim. Ben bunu anlatınca adamın ayağı gazdan hafif kalktı. Oğlum ne işin var orada? O köy zamanında musallata uğradı. O kulübeyi de biliyoruz. Zamanında orada ilim sahibi bir kadın yaşıyordu. O köye yardım için gelmişti ama cinler onu aldı. Köyde terk edilmek zorunda kaldı dedi. İçimden şimdi o kadınla alakalı bildiklerimi anlatsam mı anlatmasam mı diye geçirdim. Bilmiyorum amca. Birkaç çıtırtı patırtı duydum ama bir şey görmedim. Köylünün biri burayı tarif etti. Zor bela gelebildim buraya kadar dedim. Biraz daha konuştuktan sonra köy kahvesinin önüne bırakıp gitti. Kahvenin içinde yaşlı olan insanlar vardı. Hepsi bana bakıyordu. Birbirlerine bu kimlerden ki diye soruyorlardı. Yaklaşıp boş masaya oturdum. Dik dik bakıyorlardı. Yaşlı bir tanesi kahveciye seslenip delikanlıya çay ver Kamil dedi. Sonra bana dönüp kimlerdensin, sen pek buranın insanına benzemiyorsun dedi. Çıktığım yolculuğu ve buraya nasıl geldiğimi onlara anlattım. Birbirleriyle bakıştılar. Kalacak yerin yok belli. Bu gece bende misafir ol dedi. Sonradan öğrendim ki muhtarmış. Akşam güzelce karnımı doyurduktan sonra bana şöyle baktı ve konuştu. Halimden, yaşadıklarımın gerçek olduğunu anladı. Oranın gerçek hikayesini de biliyorum. Yarın seni Bilal Hoca'nın yanına götüreyim dedi. Gece rüyamda iki tane dev gibi varlık zulüm oldular. Sabaha kadar beni rahatsız ettiler. Rüyamın içinde rüya gördüğümü anlıyorum. Sonrasında uyanmak için kendimi sağa sola atıyorum ama her seferinde yine onların yanında buldum kendimi. Gerçekten uyandığımda yattığım yer sırılsıklam olmuştu.
Bedenim yapış yapıştı ama utanıp banyonuzu kullanabilir miyim diyemedim. Beni tek katlı, topraktan yapılma bahçe duvarı yerine etrafı çalı çırpı tahtadan yapılma bir eve getirdiler. Burayı görmek umutlarımı yıkmıştı. Ben de sanıyordum ki şöyle şatafatlı bir evde, cübbeli sarıklı bir adamın evine gidecektik. Kapının önünde odun kesen, altmışlı yaşlarında bir adam vardı. Muhtar adama seslendi. Selamun aleyküm Bilal hocam, müsait misin? Bu arkadaşın bir derdi var, yardımcı olur musun dedi. Aleyküm selam, geçin oturun, geliyorum dedi. Evinin içi küçüktü, üç odalı küçük bir evdi. Hatta tuvaleti bile evin içinde değildi. Muhtar oturdu, ben de oturmak için hamle yaptığım sırada. Dur, oturma dedi. Neden amca dedim. Bak şurada temiz havlu var. Sen bir banyoya git gel, ardından abdestini de al, bitince seslen. Sana kıyafet de vereceğim dedi. Banyoya girdiğimde küçücük yerde kazan gibi bir şeyden su alıp yıkandım. Kapının önüne kıyafetleri koymuşlardı. Onları giydim. Hararetli bir şekilde konuşuyorlardı. Odaya geri döndüm. Adam ağlamaklı oldu. Bir şey diyemedim. Belki ölmüş oğlu falan vardır. Onun kıyafetleridir diye düşündüm. Muhtar ayağa kalktı. Ben kalkıyorum, sen bugün burada kal, eşyaların benim evimde. İlk fırsatta alırsın dedi. Bilal Hoca, ben tam konuşacakken söze girdi. Biliyorum oğlum, sen ne yaşadın, ne gördün, hepsini biliyorum. Sen sormadan ben söyleyeyim. Ben, imam gibi eğitim almış birisi değilim. El alıp elimden geldiğince, bana bunu öğreten hocamdan öğrendiğimce insanlara yardım ediyorum. Yanımda senin göremediğin iki yardımcım var. Birisi senin düşündüklerini lüzum durumunda bana söylüyor, diğeri de beni koruyup öğrendiklerini anlatıyor dedi. Hocam, normalde bu dediklerinize inanmam ama inanmak için gerekçelerim var dedim. Şimdi sana yolunun neden bana geldiğini anlatacağım dedi ve yutkundu. Seneler evvel eşimle tanıştım. O da benim gibi ilme vakıf bir kadındı. Evlendik, erkek çocuğumuz oldu. Seneler evvel o içinden geçtiğin köyden yardım isteğiyle birkaç köylü evimize geldi. Musallat olunan kişinin kadın olması nedeniyle eşim o köye gitmek istedi. Ama o köyde bizim başa çıkamayacağımız bir belayla karşılaşmış. O kaldığın kulübede uzun vakit kaldı. Biz ne zaman işimize çıksak, ne kadar süreceği belli olmayan zamanlarda vakit geçiririz. Musallatın türüne göre işlem yapıyoruz. Ama eşim, daha gider gitmez ifritlerin tuzağına düştüğünü anlamış. Köyde namını sürekli duyduğumuz büyücü yaşıyordu. Onun yüzünden çok sefer çile çektik ama son işinde direkt bizi hedef aldı.
Köylünün kızına yardım ederken ifritler kızı öldürdü. O aldığın kitaplara ifritleri mühürledikten sonra kızın babası da gerisini biliyorsun. Ben dahil bu köyden kimse gidemiyor o köye. Orada eşime hizmet eden cinler tutsak şekilde bunca zaman bekledi. Senin son bindiğin araba aslında gerçek bir araba değildi. Zihninle oynayıp oraya çektiler. Senelerdir tutsak kaldıkları yerden kurtulmayı, benden yardım almayı bekliyorlardı dedi. Yanında duran örtüyü bana uzatıp bir ucundan tutturdu. Kendisi de diğer taraftan tuttu. Ne yapacak diye beklerken bırak dedi, kendisi de bıraktı. Örtünün altından benim çantamdaki kitaplar çıktı. Ayağa kalkıp takip etmemi istedi. Yan odaya geçtik. Odada daha önce görmediğim, şahit olmadığım eşyalar vardı. Önüne düz kütük koyup bakır tepsiyi üstüne yerleştirdi. Kitapları da onun üstüne koydu. Üç tane mum koyup mırıldanarak bir şeyler okumaya başladı. Mumlar hocanın arkasında yansıma yapıyordu. Hoca bu işlemi yaparken ben bayıldım. Uyandığımda kitaplar yanmıştı. Hoca hala okuyordu. Kaç saat sürdü bilmiyorum ama bayılana kadar okudu. Muhtarı çağırıp gördüklerimi söyledim. Bilal Hoca uyandığında, "Tamam oğlum, sen artık gitmelisin. Ailen senin için çok endişeli" dedi. Kafamdan kaynar sular döküldü. Ailemi bunca zamandır nasıl unuttum ben? Muhtara, çabuk evine gidelim. Ailemi aramam lazım dedim. Koştur koştur eve gidip annemi aradım. Telefonda onlarca mesaj ve arama vardı. En son konuştuğumdan bu yana arayıp durmuşlar. Aradığımda annemin isyanıyla karşılaştım. Ağlıyordu, konuşamıyordu. Babam telefonu alıp adresimi sordu. Telefondan adresi verdim. Ertesi gün arabayla beni aldı. Köylüye teşekkür etti. Eve gidene kadar benimle konuşmaya çalıştı. Ama uzun zamandır fark etmediğim bir şeyi babam bana söyledi. Kekeleyerek konuşuyormuşum. Ama kimse bana bunu söylemedi. Uzun süren psikolog randevularımdan sonra artık kendimi iyi hissediyorum. Arada unutkanlığım oluyor. Birkaç tane daha rahatsızlığım var. Hikayem burada bitmiyor ama yazdıkça daralıyorum. Sadece o köye bir kez daha gidip, o mavi gözlü kadın ya da cin mi artık her neyse onunla karşılaşmak istiyorum. Hikayemiz burada bitti. Işıkları kapatmadan önce bir kez daha düşünün. Bugün de beraber olduğumuz için çok teşekkür ederim. Eğer hikayeyi beğendiyseniz, abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Hep birlikte büyüyelim, iyi ki varsınız. Bir sonraki hikayemde görüşmek üzere. Hoşça kalın.